Kırıkkale'de besicilik ve yem sanayinde faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyor ve firma sahibi Osman Altun'u tanıyoruz.
Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel sektörleri ve başarı hikayelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi ülkemizdeki turumuza rotamızı Kırıkkale'ye çevirdik ve Kırıkkale'de besicilik ve yem sektörüne hizmetler gösteren oldukça kaliteli ve bu işi çocukluk hayali olarak gerçeğe dönüştüren bir firma sahibimize ve bir işletmemize konuk olduk efendim. Yanımızda firmamızın sahibi Osman Altun Beyefendi bulunmakta. Osman Bey, röportaj öncesi sizlerle konuştuk.
Evet.
Çocukluk hayalinizi gerçeğe dönüştürdünüz. Besicilik anlamında olsun, burada vermiş olduğunuz faaliyetlerle ilgili olsun ama ben istiyorum ki birazcık değerli izleyicilerimiz Osman Altun'u yakından tanımış olsunlar. Osman Bey kimdir?
Osman Altun kimdir? Osman Altun bin dokuz yüz seksen Kırıkkale doğumlu. Kırıkkale'nin yetiştirmiş olduğu, ticaretle hemhal olmayı seven, hayallerinin peşinde hiçbir zaman vazgeçmeden koşan bir Türk evladı.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Çok güzel.
Allah'a şükürler olsun.
Hı hı.
Biz
Başka bir sektörle başladınız aslında değil mi? Bir bakkal market demiştiniz. Sonra oradan tamamıyla besiciliğe geçilen bir hayat öyküsü.
biz ticarete e, şahsi olarak başladığımızda on üç yaşındaydık.
Hı hı.
Yani hayalimizin peşinden koşmak için adımları kesinlikle üç beş atlamadık. Biliyorduk ki adımları tek tek sağlam sağlam atarsak, basamakları ne kadar yavaş çıkarsak o kadar sağlam olacağından emindik.
Hı hı.
Ve o yüzden on üç yaşında biz Kırıkkale'de pazarlarda su satarak, limon satarak, maydanoz satarak başladık.
Çok güzel.
Gocunmadık. Hiçbir zaman Rabbim bizi nefsimize düşürmesin. Her zaman bunun duasını ettik biz.
Hı hı.
Allah'a şükürler olsun. Hayalimizden vazgeçmedik. İnandık. Bir gün başaracağımızı hep bildik biz Kübra Hanım. Bundan vazgeçmedik. Belli bir yaşa geldikten sonra da işletme açtık. İlk işletmemizde doksan dört yılında market olarak açtık.
Hı hı.
O market devam ederken iki bin yılında kasaplığa başladık. iki bin yılında bir askerlik molası verdik mecburen. Vatan borcu ödenmek zorunda.
Evet.
Gittik on sekiz ay askerlik yaptık ki Allah Teala'nın işi, insan diyor ki kalbinde ne varsa onunla yaşar.
Çok güzel.
Askere gittik, biz askerde de ticaret yaptık. Kantinci yaptılar bizi.
<laughs> Çok güzel.
Gittik İzmir, Gaziemir'de biz aynı işe devam ettik. Bu esnada tabii bir takım şeyler illaki yaşanıyor Kübra Hanım. Biz askerdeyken kasap dükkanımızı kapatmak zorunda kaldık.
Tabii.
Geldik, elimizde sadece bir bakkalımız var ama biz çok kalabalık bir aileyiz. Yani ataerkil bir aileyiz. Akrabalarımızla bir aradayız, abilerimizle, amca çocuklarımızla, dayımızın uşaklarıyla hala bir aradayız. Geldim baktım ki yetmiyor. Ve dedim ki Osman sıfırdan başla.
Çok güzel.
Önceki işletmemi yeğenime bıraktım, ceketimi aldım çıktım ve Kimeski Mahallesi'nde Kırıkkale Belediyesi'nin ekmek büfesiyle tekrar ben ticarete başladım.
Çok güzel.
Orada Bismillah dedik. Orayı bakkala çevirdik. O işi yaparken hayalim olan hayvancılık.
Evet.
Biz pazarlara giderdik. Bizim için bekletirlerdi. Mesela o zamanlar bizim adımız pazarda, aa kırıkçı geldi. Kırıkçı nedir? Hayvan pazarına girdiğiniz zaman böyle ölümle yaşam arasındaki hayvanları alana derlerdi. E gücümüz ona yetiyordu. Hayalimiz vardı ama basamakları yavaş çıkalım dedik.
Hı hı.
Ve biz o kırıkçılığa devam ettik üç dört sene. Nerede böyle hayvan var, zayıf, çelimsiz, milletin beğenmedi. Rabbimin izniyle bize nasip oldu ve dört beş sene böyle devam ettik.
Kaliteli süt sloganıyla yola çıkan Osman Altun, besiciliğe başlama hikayesini anlatarak devam ediyor röportajımıza.
İnekçiliğe başladım. Niye inekçiliğe başladım? Sütün özünü seviyorum ben. Bir, susuz olması gerekiyor. İki, yağının alınmaması gerekiyor. Ve o yüzden rahmetlik babama ben şunu dedim. Babacığım dedim ya biz iki inek al. Biz buna bakalım. Hem kendimiz güzelini yiyelim içelim hem dedim dostlarımıza ikram edelim. Ve iki tane inekle başladık.
Şimdi kaç tane ineğimiz bulunmakta?
Şu anki çiftliğimiz bizim iki yüz elli başlık bir çiftliğimiz var.
Çok güzel, çok güzel.
Ee, piyasa şartlarına göre e, hamleler yapmak zorundayız. Ticarette illa sayı yüksek olacak diye bir şey yok.
Hı hı. O işi kaliteli yapabilmek aslında önemli.
Bugün tabii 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 mesele e, bunun özü nedir? İnsanlara güzeli yetiştirip güzeli ikram etmek.
Hı hı.
Çok sayıda bazı şeylere yetişemeyebiliriz. Çünkü ekonomiye göre hareket etmek zorundayız. Yani başarı sadece çalışmakla değil. Dünyanın ve Türkiye'nin ekonomik gündemini takip ederek karar vermemiz gereken bir takım olaylar var. Biz ona göre hareket ediyoruz. Şu an bizim hayvan sayımız yüz tane hayvanımız var.
Hı hı.
Ve yıllar sonra ben tekrar hem e, süt üretimi damızlığa başladım. beşinci aydan sonra inşallah buzağlarımızı alacak. A kalite simental e, flexi yaptık e, dişi düvelerimizi. Aynı zamanda da e, kurbanlık yetiştiriyoruz. Kırıkkale'de Allah'a şükürler olsun bizim işletmemize gelir vatandaş, e, pazarlığını bitirir.
Hı hı.
Ondan sonra e, ibadetimizin gereği şartları var.
Hem kurbanlık hem adak olarak alabiliyorlar değil mi bu arada?
Hayvan tabii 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 adaklıkta e, biraz daha esnektir şartlar ama kurbanlıkta özellikle hayvanın iki yaşında olması gerekiyor.
Hı hı.
Hayvanın sağlıklı olması gerekiyor. Ayağı, tırnağı, boynuzu kesinlikle e, veteriner kontrolünde olması gerekiyor.
Hı hı.
Biz o sistem üzerine çalışıyoruz. Yani vatandaş geliyor, pazarlığını yapıyor. Pazarlık bittikten sonra biz ağzını gösteriyoruz. Çünkü yaptığımız işten eminiz.
Evet. Arkasında duruyoruz aslında.
Tabii kesinlikle. Yani kalite ve başarı zaten e, insanların kararlılığıyla olur.
Bazen zarar da ettiğimiz oluyor. Bazen kar da ettiğimiz oluyor ama e, hayvancılık bir aşk.
Siz bunu çok severek yapıyorsunuz aslında, değil mi?
Şimdi herkes bana diyor ki ben sabah altı altı buçukta giderim, canlı yayın yaparım üstümde takım elbiseyle. Ya arkadaş sen ne yapıyorsun diyor ya. Gidiyorsun diyor. Takım elbiseyle dedim ki kardeş, eğer ki ben takım elbisemle giremiyorsam, kendi işletmemde elimde bir bardak çayla dolaşamıyorsam bunu ben vatandaşa kurbanlık olarak satamam. Bizim hayvanlarımızın bakımında en önemli şey temizlik ve hijyen.
Evet.
Diyeceksiniz ki ya orası mandıra, çiftlik. Hayır efendim. Bizim hayvanlarımız günde üç kez altı yıkanır.
Çok güzel.
Kaşağısı ayrı yapılır, taraması ayrı yapılır, kontroller ayrı yapılır. Veteriner hasta olsun olmasın iki haftada bir bütün hayvanlarımızı kontrol eder. Yani günlük, haftalık, aylık takipleri var. Hay, tabii tabii veterinerlerimiz de var, kontrollerini yapıyor ama şu da var.
Veterinerlerimiz geliyor, tüm kontrolleri yapıyor.
E ben bugün kırk bir yaşındayım. on üç yaşından beri bu işle uğraşıyorum. Az çok artık kendimiz de bir veteriner olduk.
<laughs> Çok güzel.
Çünkü bir işin eğer mutfağında değilseniz, hep dışa bağımlıysanız başarı bir yere kadar geride kalırsınız. Gece saat ikide üçte benim hayvanım doğum yapacaksa yaptırırım. Hayvanım idrar yollarında sıkıntı varsa bakarım. Burnu akıyorsa ayrıdır. Hayvan geviş getirirken dişini gıcırdatıyorsa ateşi vardır. Bunların hepsi yani tabii, tabii.
Çok güzel. Tüm ayrıntıları, detayları öğrenmişiz aslında.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu işe yeni başlayacak arkadaşlara şunu söylüyorum.
Hı hı.
Hayvancılığı para için yapmayın. Ben yüz milyar koydum. Ben bunu yüz elli milyar haline getiririm diye kimse hayvancılığa başlamasın.
Gönül vererek yapmaları gerekiyor aslında.
Kesinlikle. Yani bu işi seviyorsanız yapın. Tamam, ticarette kazanmak illaki düşünülür ama önce merhametinize bakın.
Çok
Eğer ki hayvana merhamet ediyorsanız, o hayvanı sadece sattığım zaman üç milyar beş milyar kazanacağım diye bakmıyorsanız Cenab-ı Allah sizin yolunuzu açıyor. Yaptığınız işi hile karıştırmıyorsanız Cenab-ı Allah size yol açıyor.
Çok güzel. Bu anlamda siz de zaten röportaj öncesi de bunu söylediniz Osman Bey.
Aş.
Tamamıyla vicdani bir şekilde bu işi yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ve hakkıyla diyebiliriz aslında.
Tabii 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 tabii. E, Efendim Resulullah ne diyor? Hazreti Ömer sen halife oldun ama diyor, sokaktaki kedi açsa ben senden sorurum diyor. Yani İslam dinini bilen insanın, insana da Yüce Yaradan'ın bize vermiş olduğu hayvana da bakış açısı çok önemli.
Evet.
Çünkü neden? Vakti zamanında evlatlar diri diri gömülürken özellikle kız çocukları Cenab-ı Allah bir koyun gönderdi.
Eğer bugün Cenab-ı Allah o koyunu göndermeseydi biz size belki röportaj yapamıyorduk.
Kesinlikle.
Türk toplumunda her şey o gün başladı. Kadının yeri o gün belli oldu.
Belirlendi.
Tabii. İşte merhamet buradan gelmek zorunda. Yani yaptığı işe sadece para kazanacağım diye bakıyorsa başaramaz.
Çok güzel.
Mümkün değil. Onu seveceksin. Ben giderim hayvanımın karşısında çayımı içerim, başını okşarım, tararım, ağzına bakarım, diline bakarım. Yani bu sevgi işi. Olmasa ne olur? Ben rahatsız olurum.
O da bir canlı çünkü. Bunu düşünerek hareket etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Kübra Hanım, yani şimdi zaten insan eğer hayvanı sevemiyorsa inanın insanı zaten sevemez.
Kesinlikle.
Neden? İnanın elinize bir kova yem alın, girin, onlardaki size olan saygıyı görürsünüz. Sevgiyi görürsünüz. Bakın, Yüce Yaradan onları ağızsız, dilsiz yaratmış. Ama zannetmeyin ki onlar zikretmiyor. Onlar da zikrediyor. İnsanlar zikri unutuyor. Ama baykuş zikri unutmuyor. Sabaha kadar zikir ediyor. Kedi yirmi dört saatin yirmi iki saatini temizliğe ayırıyor. İslam dininde en önemlisi ne? Temizlik. Yani eğer kompozisyon yazmayı ve okumayı biliyorsa insan, hayvanlara baktığı zaman yaşam kalitesini nasıl artıracağını da görür. Yani biz onlara Cenab-ı Allah'ın bize hizmet için verdiği kız çocuklarımızı kurtardığı, başımıza tac edeceğimizi bilerek yapıyoruz bu işi.
Çok güzel, harika. O kadar güzel konuştunuz ki ve o kadar güzel anlattınız ki eminim izleyicilerimiz de bu anlatışınızla etkilenmiştir diye düşünüyorum.
Besiciliğin yanı sıra yem sanayinde de bulunan Osman Altun, hayvanlarda beslenmenin önemine değiniyor.
Biz beslemede hayvanlarımızı altı ay kesinlikle e, otçul hayvan oldukları için yeşil veririz. Yeşil ne veririz? Yeşil ekini, arpayı, çavdarı, yoncayı, mısır sılacını yeşil haliyle harmanlattırırız. Bu hayvanın büyüme kalitesini artırır. Sağlık açısından takviye yapar. Bir de vatandaş gelip bizden kurbanını aldığı zaman kesinlikle tenceresine, tavasına, sacına koyduğu zaman hani o eski seksenlerdeki bir tandırda ekmek edilirdi de üç mahalleden herkes oraya çörek yemeye gelirdi. İşte o zevki alacak şekilde yapıyoruz biz. Biz bunu böyle yapmazsak ekmeğimize ihanet etmiş oluruz. Her kim ki diyor ekmeğine hor bakar, boğazına torba takar. Biz insanlara güzel anlatıyoruz, kaliteyi anlatıyoruz. Kazancımız çok yüksek değil.
Ama ben bugün bir Kübra Hanım'ı kazandım.
Evet.
Kurbanlık verdim. Kübra Hanım bana on tane Kübra Hanım getirecek.
Kesinlikle.
Ben bugün Kübra Hanım'ı bu şekilde ağırlayamazsam, misafir edemezsem işletmenin en büyük kaybı budur. Rahmetlik babam derdi ki oğlum zararın para kısmı bellidir. Atıyorum benzinlikte zarar ettin. Ne zarar ettin? üç yüz milyar. Bak miktar belli. Oğlum dost kazan, sonsuz servet senin elindedir.
Kesinlikle.
Bizim için Kübra Hanım bir servet. Bunun kıymetini bilmek önemli.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ve şuna inanıyoruz biz. İnsan kalben teslim olursa Yüce Yaradan'a, gerisinin hepsi açılıyor kapılar bir bir.